Sevgili izleyicilerimiz, işte dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Biz buraya sürpriz yaptık geldik. Kimsenin haberi yok. Burada Mustafa abimle rastladık düğünde. Sevgi Kasabı, Viyana'nın onuncu bölgesindeki iş adamlarından. Mustafa abi nasılsın?
Allah razı olsun.
İzin nasıl geçiyor?
İzin iyi geçiyor şu anda, Allah razı olsun. İki bayram.
E bayramda memlekettesin, izin güzel geçmez mi?
Bay. Yani, yani <laughs> memleket şimdi Allah'a çok şükürler olsun. Bütün insanlarımızı, akrabalarımızı, dostlarımızı ziyaret ettik ve buna buna mütakiben bir de düğünümüz vardı. Allah razı olsun, siz de geldiniz. Bizim düğünümüzde şaşırdım yani, gerçekten şaşırdım.
Şaşırdım bizi görünce.
Yani başka da ne söyleyeyim ki ya.
Gelemeyenlere selam söyle. Senin iş yeri açık, millet çalışıyor orada.
Bütün yani Viyana'daki bütün tanıdık arkadaşlarımıza bolca selam.
Bana Sorgun'da Demokrat Hüseyin Ünlü derler.
Ya bu kadar sağcının içinde sen bir tek solcu sen mi varsın ya?
Bir tek ben varım, demokrat derler bana.
Allah Allah.
He.
Lakap mı öyle, gerçekten mi demokratız?
Gerçek <laughs> demokratım da lakap yalnız.
Ha, senden çok korkuyorlar o yüzden mi yoksa dedim ya.
Korkuyorlar biraz. E benim oğlum Gazi Avusturya'da.
Gazi'yi çekmiştim ben birkaç yıl önce değil mi?
Çekmiştin birkaç yıl kader arkadaşım demiştin.
Benim kader arkadaşım.
Dinledim, sağ olun. E bu sene iznine gelemedi. İnşallah gelecek sene Faik Bey buraya geldiği için müsaade etmediler. Düğüne gelemedi.
O zaman buradan selam gönderelim.
Oğluma bol selam. Yalnız oradaki herkese selam. Bir tek oğlumu ayırırsam herkese bol selam.
Teşekkür ederiz abicim. Selamını biz onun selamını getirdik buraya. Senden de oraya selam gönderdik.
He onu benden de oraya selam götürürseniz çok memnuniyetle karşılarım.
Aleyküm selam inşallah. İnşallah abicim inşallah.
Kanal yedi değil mi?
Evet.
Kanal yedi'de şükranlarımı sunarım. Yük, yüksek dereceden demokrat olduğum için.
Biz teşekkür ediyoruz. <laughs> Teşekkürler. Devam ediyoruz. <laughs>
Demde sırada geldi gider ama gönlü burada. Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey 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 hudey, dem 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 dem. Hudey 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 hudey, dem dem. Hudey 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 hudey, dem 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 dem. Hudey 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 hudey, dem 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 dem.
Sevgili izleyicilerimiz, Sorgun'da birlikteliğimiz devam ediyor. Sürpriz yaptık, Sorgun'a uğradık. Burada da bir düğün varmış. Çoğu Viyanalı dostlarımızı da görme imkanını bulduk. Abi seni tanıyalım.
Ben Hasan Vural, mobilyacı, Bender Mobilya. Yalnız, evet.
Burada Bender Mobilya. Bir tane de bizim Viyana'da vardı da.
Biraderin de, abimin de.
Haydar abi. Bak Haydar abinin kardeşini bulduk burada.
Evet abi.
Abi esnaf olarak sen ne diyorsun? Avusturya'dan gelen gurbetçilerden, Avrupalılardan var mı şikayetin?
Hayır abi. Biz daha devlet daha düzenli onları kapılarda, çıkışta, girişte daha düzenli gidip gelmelerini sağlamasını istiyoruz. Gurbetçi gelince biz rahat ediyoruz. Para, pul, nakit parayı biz Almancıdan görüyoruz.
Tamam, maddi maddiyat giriyor. Gerçekten katkısı çok büyük de.
Evet abi.
Burada yaşayan vatandaşlara, esnaflara davranışları nasıl abi?
Çok güzel abi. Yani biz bir sıkıntı duymuyoruz. Allah onlara çok versin diyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz abi. Peki yurt dışında yaşayan yeğenin gelmedi. Yeğenler var orada.
Yok gelmedi.
Onlara bir selam gönderelim abi. Olcay'a.
Bütün hayır, Ünallar, Vurallar, bütün ailelere selamlarım.
Sevgili izleyicilerimiz, Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programı ekibi olarak biliyorsunuz Yiğidin harman olduğu yer Yozgat'a geldik ziyarete. Yozgat'ın elimizden geldiği kadar, vaktimizin e, yettiği kadar her yerini gezmeye çalıştık. Gelemediğimiz, gezemediğimiz yerlerden özür diliyoruz. Malum bizim de vaktimiz sınırlıydı. O yüzden sevgili izleyicilerimiz, Yozgat'ın Akdağ Madeni'nde başladığımız turumuz Sorgun'da bu hafta sona erdi. Sevgili izleyicilerimiz, Sorgun'u da biraz gezdik. Bir düğünü ziyaret ettik. Orada röportajlarımız gerçekleşti. Şu anda Sorgun'un Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz sevgili izleyicilerimiz. Burası ne Paris ne Taksim. Sorgun'un Cumhuriyet Meydanı, Cumhuriyet Caddesi. Aslında bugün pazar olduğu için boş. Normalde geçtiğimiz günlerde sevgili izleyicilerimiz burada iğne atsan düşecek yer yoktu. Sevgili izleyicilerimiz, Yozgat, Yozgat'ın Sorgun'u son durağımız dedik. Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programında spontan olarak yollara düştük. Her yeri sizlere yayınlamaya çalıştık. Bu hafta Sorgun'da sona erdi ama önümüzdeki haftadan itibaren Akdağ bölümüyle yeniden tekrarlarını yayınlayacağız. Tekrar tekrar bizlere Yozgat bölümümüz boyunca misafirperverlik gösteren, izzet ikramda bulunan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu Sorgun'dan devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.